Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar hastayım. Birazcık daha hastayım. Bugün biraz daha iyiyim. Karnım ağrıyor. <laughs> Öksürürsem bile öksürürsem çok kusura bakmayın. Uzatmadan videomuza geçelim. Sabah olur. Aa, sabah olmuş. Her zamanki sabahlardan. Çünkü kardeşim hala uyanmadı. Neyse ben bir tuvalete gideyim. Ay, çok çok çişim geldi ya. Bakmayın. Videoyu kapatsan ya. Kime diyorum? O zaman ben başka bir yere kaçırıyorum. Sabah olmuş. Ha? Tuvalet nerede? Tuvalet. Abla tuvalet nerede? Götürdüm getiriyorum. İyi pekala. Getirdim kendim gelmedim havaya uçurdum. Kardeşim ben yüzümü yıkamak yerine banyoya gideceğim. İyi sen bilirsin abla ya. Allah Allah. Ay. Doğru düzgün oturabildi. Aa, düştüm. Abla niye yardım etmiyorsun? Ne yapayım kardeşim? Suyu açtım girdim artık ne yapayım? Tamam. Bitti, sifonu çekmeyeceğim abla sen çek. Hadi ben kaçtım kızım. Ya kardeşim sana kızım diyeceğim artık. Vur. Niye böyle ses çıkıyor abla? Bilmiyorum. Vın diye. Vır dedi vır. Tamam. Hadi gidelim abla. Tamam kardeşim. İlk önce yemek yapalım. Kardeşim sen masaya otur git. Tamam abla. Oy düştüm ya. Hadi ben sana bakacağım. Oturdun mu oturmadın mı diye. Tamam abla oturuyorum. Hangi taraf benim olsun? Bence en arkadaki. Tamam en arka derken buraya mı kastettin abla? Evet kardeşim. Tamam yemek yapmaya başlayabilirim. Bu ses nereden geldi? Yukarıdan gelmiştir abla. Peki peki. O zaman iyi pekala. Dolap açıyorum ha. Son bir sözün daha var mı? Bak ondan sonra da seni dinlemeyeceğim ha. Tamam abla. Yok ama. Ne yapsam, ne yapsam.
Her şeyden yap abla. Ne? Her şeyden. İpek Ayla bunları yıkayacağım. Gördüğünüz gibi böyle küçük bir set. Tavşanım yatağımda. Hemencik şu içecek. Evet. Tamam, içecekler de böyle. Gelmediyseniz bunlardan almadıysanız. Hadi be kardeşim, bari biri kalsın. Yok abla ya. İpek Ayla sen bilirsin. Akşam acıktım mı gıcıktım demezsin. Tek çay var ama. Şöyle göstereyim. Kardeşim sen de biraz bana yardım et. Kolum acıdı. Üf abla ya. Sen de. Bak dolabın bütün hepsini çıkarttım. Çayı akşam ısıtırım. Tamam abla, tamam. Bana artık abla demeyeceksin. İsmimi söyleyeceksin. Tamam Fatma. Benim adım Fatma mı? Özür dilerim İpek abla. Aman neyse, boş ver ya. Boş. Bunları kafama takmayacağım. Kafama takmayacağım. Kafama takmayacağım. Ya kafama da takmak istemiyorum ama takılıyor. Kardeşim ya. Üf. Sen yüzünden kafama takıldı. Abla ne yapayım? Biraz da kendin yap. Sorumluluklarına sahip kal. Bak seni var ya ben. İpek abla diyecektin hani bana. Ya <laughs> abla ya, hemencik ben de unutuyorum. Bak sana süt müt yok. Kola mola yok. İkisini de içmeyeceğiz bugün. Çok zehirli. Kola yok ama süt zehirli değil. Çiçek çay içeceğiz. Çayımızı koyalım. Niye buraya bu çocuk geldi ya? Ama neyse boş vereyim. Hemencik bunları yıkayacağım da ben böyle dursam nasıl olur? Kırk. Böyle saçma saçma durmak çok güzel. O yüzden böyle saçma duracağım. Ve arkadan görmeden yapabileceğim mi? Bakalım. Yapıyor mu kardeşim? Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Hadi kız söyle. Söylemeyeceğim. Tamam tamam, ben de bunları bırakayım.
Oy, düştüm yine ya. Kardeşim birazcık bana sahip çık ya. Ben bu arada üstümü giyeceğim kardeşim. Sakın gelme. Kirliyse giymeyeceğim. Bak. Zaten evimiz yeni. Daha faturaları ödeyemedik. Kardeşim. Hem fatura var hem de evin parasını ödeyemedik ha. Uzaktan niye bağırıyorsun? Asıl sen niye bağırıyorsun? Ben o kadar mı bağırdım be? Şimdi bağırıyorsun. Asıl sen bağırıyorsun. Eğer sen. Çok uykum geldi sen demekten ya. Ben dolabı kapatmayı unuttum. Abla bu arada su evimize gelecek. <gasps> Kapat kapat. Kız açık değilmiş ya. Tövbe tövbe. Yap yap. Ne zormuş be. Kardeşim bari al şu tabakları diz. Anam anam. Allah'tan bunları astık. Atıyorum. Atma abla. Attım. <gasps> %100 puan. Tüh sana. Allah Allah. Bak annem falan filan gelirse sakın kapıyı açma. Yemek yiyeceğiz de. Tamam abla. Bu arada gelip şey yapar mısın? Ne yapar mıyım? Hadi ne yapacağım ya? Üf, sana attım abla. Ya niye atıyorsun? Niye atıyorsun? Niye? Bak şimdi. Var ya ben. Kendimi zor tutuyorum. Onlar plastik değil bak şimdi. Onların da fatura parasını ödemedik. Bak yarın ödeyeceğiz. Sakın ama sakın yapma. Niye biliyor musun? Niye abla? Çünkü ne? Çünkü daha çok para verirler. Ama benim de çok param yok. Evi saçmak zorunda kalırız. Tamam abla, anladım.
Bunu bir götür. Sene. Dur götüreceğim. Ya, sonunda. Bak sana bunları yedireceğim. Bak sakın mızıkçılık yapma. Bak yukarı sahibimize para vermek zorundayız. Hep para mara ra ra re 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 ru re gari diyorsun ya. Ablayla öyle konuşma. Domatesim kaçtı. Gidip alayım. Aldıysan gel bana yardım et. Oğlum burada yapıştım yapışmışım. Kız yardım etsene. Alo. Kıymanıyorum. Yok yok. Of, zor kurtuldum ya. Bugün kaşık falan filan yok artık bize. Şunu da kapatalım. Aa, sıcak sıcak sıcak. İlk önce şu bardağımın şeyinden alayım. Şunu al. Sıcak. Oh. Abla çay. Açmayı unuttum. Abla, abla bayıldın mı? Niye oradan konuşuyorsun kız? Tövbe tövbe, biz sana oradan mı konuş dedik? Keşke burayı seçmeseymişim ya. Burada katı yemekler geldi bana. Aman neyse kardeşim boş ver. Heh, tabağımı da koyayım. De ben bugün hiç oturmadım. Hiç, hiç, hiç. Böyle mi yürüyeceksin abla? Evet, böyle kalacağım ben artık. Saçmalama abla. İstersen bir bardak su da koy üstüne. Saçmaladı. Aa, ben oturup gelsem mi? Olur olur. Abla. Girelim. Tam ağzımızın boyuna yetti. Ha. Yemekler. Benim gözüme kadar geliyor. Yarın toplarız kardeşim. Evet ya çok. Anacığım. Bitirdim de sofrayı yıktı. Böyle kalasın. Yarın kahvaltıda hazır olur zaten. Hayda biz sabah yemeğimizi yiyoruz. Ne oldu abla? Sabah yemeğimizi yiyoruz. Ve ne olmuş baksana. Ta öğlen ne zaman oldu ki? Bakmayın, bakmayın. Hadi gel kardeşim gidelim.
Kardeşim bak, gizli sığınağımız olduğunu hiç kimseye okulda söyleme. Çamaşır makinemizi, tamam mı? Bak yoksa bizim eve kalıp yıkarlar he. Tamam abla, daha açılmıyor. Dur sakın bakmayın soyunurken. Onu abla unuttun mu? He. Şimdi kapat ha. Gide. Abla sen niye şimdi böyle konuşmaya başladın? Bilmiyorum kardeş. Kardeş mi? Kardeşim. Hadi yatalım, akşam zaten, iyi geceler kardeşim. Ay iyi geceler abla. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir de o çocuklar hangi okula gidiyor biliyor musunuz? Faik Hızıroğlu İlkokulu ama biri bir A'ya gidiyor, ikisi aynı sınıfa hem de. Biri bir A'ya gidiyor, biri 2C'ye gidiyor. Yani ikisi bir yaş küçükler ve bir yaş büyük. Hoşçakalın.